6. sıradaki okulumuz Şevket Raşit Hatipoğlu Anadolu Lisesi. Öğrencimiz Mehmet Eren İlişti. Kendisini şiirini seslendirmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca taahhüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir. Yırtıcı, hiç yoksulu, sırttan kümesi varsa gelmiş. Açılıp mahbesi Yahut kafesi Eski dünya Yeni dünya Bütün akva mı beşer Kaynıyor Kum gibi Mahşer mi Hakikat mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber Bakıyorsun Kanada Çehreler başka Lisanlar, deliler renk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, Yam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zürdür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu? O mahluku asil. Ne kadar gözdesin mevcud ise hakkıyla sefil. Mehmet Mehmetçin aylarca durup karşısında döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet de o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat, yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her damın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sanak sağnak. Saçı huzura bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller veriyor yangını durmuş da açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız teyyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler ne çelik tabyalar ister ne siner hasbundan Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tezisi ilahi o istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim dediğim. Onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli ya. Desilmiş gerçek. İşte etmedi namusunu. Çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi. Baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab Ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad dinere öpse o pa alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gelseli tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida ile Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Ebru Nisan'ı açık türbele çatsam da tavan. Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken. Gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatıra Sen ki son ehli salibin kırarak sarvetini Şarkın en sevgili Sultan Selahaddin'i Kılıç Arslan gibi icraline din hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış Boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünle kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer Ecrâmadın Sen ki asara gömülsen Taşacaksın heyhat Sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber.